Evrenin ruhsal düzlemde yaşam verici enerjisinin bir tezahürüdür bu nitelikler. Herkes kendine verilmiş her niteliği, her enerjiyi açığa çıkarmakla görevli ve sorumlu. Ki kadınlar genelde hep ruhsal rehber ve şifacı olarak roller çok üstlenmişlerdir.
Doğru.
Dişil enerji de manevi alemde Yaradan'ın yaratıcı gücünün tezahürüdür. Kendi içsel yolculuklarında büyük bir dönüştürücü güce sahiptir kadınlar. Çünkü sanat zaten farkındalığı yaratan en güçlü araçtır.
Herkese sevgiler, saygılar. Çağla Hanım hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Sağ olun.
Bugün yine sizlerle dolu dolu ve ilgi çekici bir program yapacağız. Bu program serimizi iki parça halinde yapacağız. Birinci bölüm sorularımızı bu bölümde size soracağım. İkinci bölümde mutlaka izlesinler takipçilerimiz. İkinci bölümde birinci bölümle çünkü ilişkili olacaktır. Bir bütün halini koruyabilmesi için. Bu bölümümüzde kadının yaratıcı doğasına, yaratım sembolü olarak hale gelmesine sebep olan niteliklerine dikkat çekeceğiz ve göz atacağız. Hemen ben ilk sorumla müsaadenizle başlayayım isterseniz. Birinci sorumuz, kadında yaratıcı ve dönüştürücü özelliklerin kökleri neye dayanıyor? Yani yukarıda ne varsa da aşağıda da o vardır prensibinden yola çıkarsak eğer kadının doğasında var olan niteliklerin kaynağı nedir? Manevi alemde neyle ilişkilendirebiliriz?
Bu nitelikler aslında manevi ve kozmik sembolizm taşıyor yoğunluklu ölçüde. Evrenin ruhsal düzlemde yaşam verici enerjisinin bir tezahürüdür bu nitelikler. Bir başka deyişle dişil enerjinin tezahürüdür. Dişil enerji de manevi alemde Yaradan'ın yaratıcı gücünün tezahürüdür. Doğurganlık, üretkenlik, yaratılış döngüsüyle ilişkilendirilir hep. Ve bu döngü kendini sürekli yeniler. Tıpkı doğanın kendini yenilemesi, mevsimlerin döngüsü, yaşamın bitip yeniden başlaması gibi. Kadının varlığında da bu içkin olan bu güçler aslında sadece fiziksel bir özellik olmanın dışında ilahi bir arketipin yansıması. Yaratılışın bu köklerinden gelen dişil enerjinin dünyadaki tezahürü kadın bedeninde kıyafetlenmiş. Ama yani görüntüde şekli olarak kadın bedeninde kıyafetlense bile aslında tüm insanlarda dişil güç var. Yani erkek bedeniyle bu dünyaya gelenlerde de bu dişil enerji var. Sonuçta bu yaratıcı gücün bir kökeni ve bunu anlamak, Yaradan'ın yaratımındaki ilahi planı anlamak demek aslında. Hem bireysel, hem toplumsal, hem de evrensel düzeyde. Ve ayrıca bunu anlamak her iki cinste de çok büyük farkındalık ve dönüşüm sağlayacak bir durum. Ve aynı zamanda farkındalığa ek olarak da ruhsal ve psikolojik şifalanmayı da sağlayacak. Kadın Yaradan'ın bu yaratıcı gücünün yansıması olarak madde alemde bir yaşamı doğurma, büyütme, toplumu şekillendirme gibi yetenekleriyle bunu gerçekleştiriyor, bu yansımayı. Ama yaratıcılık sadece somut şeyler üretmek değil elbette. Aynı zamanda insan ruhunu, toplumun değerlerini, insanlığın manevi yönünü de inşa eder. O yüzden bu yansımanın manevi alemdeki tezahürünü de insanlara manevi rehberlik yapmak, onların ruhsal yolculuklarına ışık tutmak gibi eylemlerle gerçekleştirebilir. Sonuç olarak kadının yaratıcı ve dönüştürücü özelliklerinin kökenini anlamak, tüm insanlığın hem kendini hem de evreni anlama yolculuğunda çok büyük bir adım.
Bu kökleri anlayarak biz köklerimize, yani manevi köklerimize dair bir ipucu yakalayabilir miyiz? Sadece kadınlar için konuşmuyorum. Erkekler için, çünkü erkekler özellikle, şimdi kadınlar zaten büyük bir hazinenin içinde doğmuşlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama erkekler özellikle erkek takipçilerimize, dinleyicilerimize şunu yapabilir.
Hı
Benim içimde nasıl bir dişil nitelik olabilir ki? Nasıl? Ya buna çok kör aslında gözleri kör bir şekilde dünyaya geliyorlar.
hı.
Ne yazık ki eğitimden de olsa gerek.
Evet. Hı hı.
Onlar nasıl keşfedebilirler bu özelliklerini?
Hı hı. Yani aslında yani sadece erkekler için konuşursak doğumda zaten eril enerji baskın olarak geliyorlar. Bir kere orada biraz 1-0 geriden başlıyorlar. Ama o önemli değil bence. Çünkü burada önemli olan şey Yaradan'ın bize verdiği nitelikleri açığa çıkarmak, bize düşen şey.
Sonuçta burada insan olma, insan olabilme yolunda ilerliyorsak biz bize verilmiş bütün nitelikleri, bütün isim ve sıfatları açığa çıkarmak üzere bu dünyadayız. O yüzden yani ben işte erkek olarak geldim, benim işte bu enerjim daha baskın, öyle bir şey yok tabii ki. Herkes kendine verilmiş her niteliği, her enerjiyi açığa çıkarmakla görevli ve sorumlu. Bunda toplumun çok büyük etkisi var maalesef. Bence yani bunu açığa çıkaramamalarının en büyük sebebi eğitim. O şekilde yetiştiriliyorlar.
Evet.
Toplum baskısı. Hatta bir örnek de vereyim. Daha çok çok yakında yaşadığımız bir örnek bu. Bir restoranta gittik. Orada işte restoranda yemek yenilen yerin biraz ötesinde çocuk oyun alanı vardı ama orası biraz loş bir ortamdı. Böyle hani çevresinde hani duvarlar var, loş bir ortam. Yani direkt o yemek yeme alanının içinde değil. Ama şimdi biz de o tarafta oturuyoruz, şeye bakan yerde, çocuk oyun alanının o tarafta. Yan tarafımızda genelde de aileler oraya oturmuş zaten, çocuklu aileler. Yan tarafımızda bir küçük bir oğlan çocuğu vardı. Annesine babasına şey diyor, yani o tam o sırada hiç kimse yoktu oyun parkında. Hani gitsene oynasana diyorlar. Diyor ki ya ben korkuyorum diyor, orası şimdi diyor boş diyor. Ondan sonra karanlık diyor. Ben korkuyorum, gitmek istemiyorum. Sen de gel baba diyor. Babasına şey yapıyor. Babası da dedi ki bu arada bu insanlar çok böyle modern, hani kültürlü görünümde, bu tarz yani senin benim gibi insanlar. Ve adam şey dedi babası. Oğlum gitsene dedi, bak dedi, kızları gösteriyor, oraya giden kızları. Kızlar bile gidiyor dedi, git oğlum sen de dedi, bak şimdi. <laughs>
Ha. <laughs>
Yani o kadar kemikleşmiş ki, o kadar yerleşmiş ki bu düşünce, bu ön yargı.
Maalesef.
Yani en kültürlü, en modern dediğimiz insanlarda bile ağızdan farkında olmadan çıkabiliyor. Orada sonra annesi direkt müdahale etti. Babasını tekrar etti. Kızlar mı yaptı?
<laughs>
Baba da hemen düzeltti kendini, toparladı. Bakın burada da iş kadına düşüyor yine. Yani o farkındalığa sahip olmak, bunu düzeltmek ve bu şekilde ortaya koymak, yani bir çözüm bulmak, fark edip, tabii ki önce fark etmek gerekiyor her şeyden önce.
Doğru.
Orada da yine kadının rolü ön plana çıktı. Direkt orada babayı düzelten anneydi. Şimdi orada bilinçsiz bir anne olabilirdi. Farkındalığı daha düşük bir anne olabilirdi. O da o şekilde düşünen bir anne olabilirdi. Şimdi o oğlan çocuğu O öyle bir yetiştirmede düşünsene nasıl bir kemikleşmiş yanlış bir inançla büyüyecek ve o da kendi çocuklarına, kendi çevresine o şekilde o şekilde toplumlar baskılıyorlar maalesef.
Doğru, doğru. Yani bu herhalde çok çok güzel örnek verdi.
Yani bu da buna güzel bir örnek oldu. Çok yakın zamanda yaşamıştık.
Doğru. Yani biz de herhalde biraz köklerimizden uzaklaşıyoruz. Çünkü bizde bir Osmanlı kadını dediğimiz çok heybetli, devleti bile simgeleyen, bizim köklerimizden güç aldığımız, onun varlığı hem aileye hem devlete de güç veren bir kadın sembolü ve çok güçlü bir arketip modeldi bizler için.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü tüm toplumu şekillendiriyorlardı onlar, güçlü bir yapılardı.
Evet.
Varlıkları her zaman için bizim, yani ne diyeyim, koca bir dağ gibiydi aslında. Dualarını aldığımız, yaslandığımız, dediğim güç aldığımız kişilerdi.
Evet.
Ama ya dönüştü, tarih dönüştü. Çok zayıf karakterlerin inşa edildiği maalesef bir döneme denk geldi.
Hı hı. Maalesef. Çok baskılandı. Evet.
O yüzden köklerimiz herhalde biraz daha dönmeliyiz. O zaman ikinci soru şu şekilde olsun Çağla Hanım.
Evet.
Peki bu dünyevi düzlemde ele alırsak kadının yaratıcı ve dönüştürücü özelliklerini nasıl örneklendirebiliriz?
Yaratım ve dönüştürücülük özellikleri insanlık tarihini ve geleceğini şekillendiren bence en güçlü unsurlardan biri. Yaratıcı güç sadece biyolojik anlamda değil tabii ki. Bunları toplumsal, sezgisel, duygusal, manevi gibi farklı yönlerden de ele alabiliriz. Biyolojik olarak zaten bildiğimiz gibi kadın yeni bir yaşam dünyaya getirir, bunu büyütür. Ama tabii ki bu süreç sadece fiziksel değildir. Çocuğun eğitiminden de karakter gelişiminden, geleceğinin şekillenmesinden büyük sorumludur. Ama bu aynı zamanda toplumsal ve manevi bir etki de taşır. Çünkü kadın toplumda da yaratıcı bir rol oynar. Yani hem çocuğunu yetiştirirken hem de diğer alanlarda eğitim, kültür, sosyal etkileşimler, sanat gibi diğer yollarla da topluma yeni fikirler üreterek katkı sağlar. Sezgisel yönden kadın sezgileri çok güçlüdür. Bu da onların problemlere karşı yaratıcı çözümler bulmalarını mümkün kılar. Özellikle zor durumlarda yeni yollar arama, bulma, stratejiler geliştirme gibi yeteneklere sahip. Duygusal yaratıcılık da kadında çok fazladır. Bu da neye fayda sağlar? İlişkilerinde, sosyal bağlarında kuvvetli ve kaliteli çözümler yaratabilir.
Manevi yaratıcılıkta da bu yönden bakarsak manevi rehberlik, bu kendilerinde içkin olan sezgisel bilgelik, içsel farkındalıkla hem kendileri hem de başkaları için manevi bir yol açabilirler. Zaten kadim kültürlere de baktığımızda, bunları incelediğimizde hep görürüz ki kadınlar genelde hep ruhsal rehber ve şifacı olarak roller çok üstlenmişlerdir.
Doğru.
Dönüştürücü özelliklerden de birkaç örnek verirsek, en başta kendi içsel yolculuklarında büyük bir dönüştürücü güce sahiptir kadınlar. Çünkü kadının doğası zaten adaptasyona ve dönüşüme çok yatkın.
Doğru.
Tüm zorluklar karşısındaki dayanıklılığı, kendini ve hayatını her defasında yenileyebilmesi, yani bunlar çok güçlü, kuvvetli dönüştürücü özellikler. Düşünsene yani sadece bir çocuk doğurmakla bile kadın tamamen baştan aşağı dönüşüyor, değişiyor.
Kesinlikle.
O yüzden bu özellikler de her insana büyük ilham olması gereken özellikler bence, erkeklere de.
Evet. <laughs> Çünkü çok sihirli bir özellikten bahsediyorsunuz.
<laughs>
Hep suyla ilişkilendirmişlerdir ya. Girdiği şeklini alır.
Evet.
Aslında form en büyük onun formu.
Hı hı.
Yani her şeye dönüşebilir ama formu olan belli o formun içinde hapistir aslında.
Evet. Aynen.
O formun hapishanesindedir. Erkeğin biraz kalıpları olduğu için, daha gelenekçi olduğu için o formunu kırmak biraz <laughs> evet zorlanıyor.
Hı hı. Daha köşeli. Evet.
Dediğiniz gibi suyla ilişkilendirmesi de bu yüzdendir.
Evet. Evet, evet. Aynı zamanda tarih boyunca zaten birçok toplumsal dönüşüm de ön safhalarda bulunmuşlardır, ön saflarda. Önceden de önceki bölümlerimizde de bundan çok bahsetmiştik.
Evet.
Bu konuda öncülük yapan kadınlardan. Doğayla olan bağları daha kuvvetlidir. Çevreyi ve doğayı koruma konusunda tam bir dönüştürücü güce sahipler. Bir taraftan iç dünyasında, siyasette, bir taraftan da toplumlarda liderlik rollerinde de çok dönüştürücü yerler edinmişlerdir. Bunlardan da zaten ayrıntılı bahsetmiştik önceki bölümlerimizde.
Evet.
Bunlar diyebilirim.
Harika. Peki bu kadın özellikle çevresi için nasıl kullanabilir? Yani bu değiştirici, dönüştürücü, daha somut, elle tutulur halde örnekler verecek olursak şu anda bizi izleyenler ve dinleyenler, tamam da ben bunu şu anda ailemde nasıl uygulayacağım? Çevreme nasıl uygulayacağım? Nereden başlamalılar?
Hı hı. Her zaman söylediğim gibi yine söyleyeceğim. En başta kendi eğitimi, kendi kişisel gelişimine önem vermeli. Önce kendinde.
Kendinden başlayacak. Çünkü değişim her zaman çekirdekten başlar. Bunu da unutmamak gerek. Kendinden, sonra çocukları, ailesi üzerinde, sonra çemberi daha genişleterek etrafına kullanırsa hem bireylerin hem de toplumların yeniden inşa edilmesine, daha adil, daha dengeli bir dünyanın kurulmasına büyük ölçüde katkı sağlamış olur. Çevremiz üzerinde nasıl kullanacağımızı da örnek verirsek mesela bizim empati ve şefkat yeteneklerimiz var. Burada ilişkilerimizi bu yeteneklerimizle daha güçlendirmede, çevremizdeki insanların duygusal ihtiyaçlarını anlayarak onlara destek olabiliriz. Sorunlara duyarlı çözümler geliştirebiliriz. Hem ailede hem iş dünyasında, siyaset, ekonomi, bilim, sanat, yani tüm sektörlerde, sosyal hizmet kuruluşlarında aynı zamanda böyle duyarlı yaklaşımlar geliştirip yaratıcı çözümler üretebiliriz. Bu sosyal sorumluluk projeleri, farkındalık kampanyaları düzenleyerek yerel yardım organizasyonları da oluşturabiliriz. Bu şekilde sosyal adalet, insan hakları, eğitim, çevre sorunları gibi alanlarda toplumun gelişimine katkıda bulunabiliriz. Yani bunu herkes sadece kendi bölgesinde, sadece yerel olarak bile yapsa, bu bile tüm toplum için bence zaman içerisinde büyük bir etki yaratır. Butterfly gelmedi şimdi <laughs> Türkçesi aklıma. Butterfly efekti, yani kelebek etkisi.
Evet, kelebek etkisi.
Aynen, aynı şekilde. Bilgi ve eğitimlerimizi genç kızlara, çocuklara aktarabiliriz. Gönüllü olarak eğitim gönüllüsü olabiliriz. İşte dediğim gibi toplumsal projelerde görev alabiliriz. Tecrübeli kadınlar ya da iş kadınlar genç kızlarımıza rehberlik edebilir ya da genç erkeklerimize. Ayrıca duygusal zeka yeteneklerini de iş ortamında, iş hayatında kullanabiliriz. Bu yöneticilik pozisyonlarında bulunan kadınlar için özellikle çok geçerli. Çünkü bu yeteneklerini yöneticilik kısmında kullanabilirlerse hem takımın morali, hem verimliliğin artması, hem de ilham kaynağı olmak anlamında büyük katkı sağlar. Ayrıca toplumsal gelişim için yaratıcılığımızı mesela resim, hani sanat, resim, müzik, edebiyat bu gibi sanatsal alanlarda da doğru bir şekilde kullanabiliriz. Çünkü sanat zaten farkındalığı yaratan en güçlü araçtır. Duygusal derinlikleri aktarır, toplumsal mesajları aktarır, kişiyi farklı kişiye farklı perspektifler sunar, kişiyi düşündürür sanat. O yüzden sanat çok önemli, sanatı kullanmak.
Aynı zamanda sanatı sosyal konularda farkındalık yaratmak için de kullanabiliriz. Mesela kadına karşı şiddet, kız çocuklarına eğitim, insan ve hayvan hakları, çevre sorunları gibi alanlarda da yaratıcılığımızı sanat üzerinden kullanarak topluma etki edebiliriz. Başka manevi anlamda mesela kullanabiliriz. Rehberlik ederiz. Hem ailede hem çevremizde, toplumsal düzeyde bu konuda örnek olabiliriz. Çünkü kadın kendi doğası gereği zaten hoşgörü, anaçlık, şefkat, sabır, bu gibi özelliklere sahip. Yani bunu ailemize ve çevremize kullandığımız zaman insanların da zor zamanlarında bu şekilde yardımcı oluruz. Çözümler, yaratıcı çözümler geliştirebiliriz.
Evet,
Zaten baktığımızda tüm manevi öğretilerde temelde tek bir şey var. Merhamet, sevgi, dayanışma, güven temelli ilişkiler kurmak. Yani kısacası insan olmak.
doğru.
O yüzden biz de lütfen bu yeteneklerimizi çevremize ve topluma, ailemize kullanmaya gayret edelim. Çünkü bu elimizdeki güç büyük bir güç. Her şeyi, tüm dünyayı değiştirecek bir güç. O yüzden yani çevreye verdiğimiz etki de mesela öyle. Biz mesela erkeklere göre bir kadın çevreye etkisi çok daha büyük. Yani çevre derken şundan bahsediyorum.
Doğru.
Diyelim ki evde yemek yapan kadın, evi temizleyen kadın, evi derleyip toparlayan, gereksiz eşyaları çıkarıp atan, işte yerine yenisini alan, ne bileyim işte temizlik yapmak için, yemek yapmak için malzemeler alan. Yani kısacası kadın hem daha çok tüketen hem de daha çok üreten bir varlık erkeğe göre. O yüzden de burada da gücümüz var. Çünkü daha çok üreten ve daha çok tüketen olduğun zaman sorumluluğun da artmış oluyor. Bunu çünkü bilinçsizce kullanırsan doğaya ve hayata zarar vermiş oluyorsun. Ama bunu bir sürdürülebilirlik bilinciyle, işte doğal yaşam, çevre dostu, bu gibi bilinçlerle yaptığın fiiliyatları gerçekleştirdiğinde hem bireysel hayatında hem de toplumsal hayatında doğru bir etki vermiş oluyorsun.
Doğru.
Yani bu yaratıcı özelliklerini bu anlamda da kullanma şansın oluyor.
Çok doğru, çok doğru söylediniz. Yani alıyor, tüketiyor ama ne için? Vermek için, dönüştürmek için. Aslında aldığını dönüştürüyor ve farklı bir şekilde çevresine, ailesine ihsan ediyor aslında.
Evet. Hı hı.
Yani ben bunu küçük kız çocuğumda da aynı bu şekilde olduğunu görüyorum.
Evet, evet.
Yani bir şey benden alıyor ama bir bakıyorum ki o aldığı şey çok daha farklı bir formda bana geri verebilmiş.
Hı hı.
O zaman beni çok duygulandırıyor. Bir de maneviyatta da zaten O kadar geniş ki çerçevesi ya çevresi, yani kapsayıcılığı çok çok geniş.
Hı hı.
Bunu eril formda mesela erkeklerde Mevlana'da gördüğümüzde Mevlana'nın en son herhalde yani kendim yorumlayacağım da bu kısmını, geldiği nokta biraz dişil formdur.
Evet.
Yani ne olursan ol yine gel. Yani kapsayıcılığı artıyor, merhameti artıyor ve her şey kendinde, yani gel diyor.
Tabii. Evet. Evet.
Kadın kabulleniyor. Daha inisiyatif sahibi ama erkeğin biraz daha böyle çizgileri vardır, yani kalıpları vardır.
Evet. Hı hı.
Dışına fazla çıkmayabilir.
Evet. Evet.
En çok ihtiyacımız olan da şu andaki çağda özellikle birbirimize tolere etmemiz, birbirimize merhametle yaklaşmamız, daha kapsayıcı olmamız, o formu en yüksek forma getirecek.
Hı hı.
Belki dişil özellikleri kapsayan erkek kardeşlerim o kendilerine şu anda toplumdaki evliya dedikleri forma ulaşacaklar.
Kesinlikle. Büyük fark yaratır. Yani özellikle bir erkeğin içindeki bu özellikleri, nitelikleri ortaya çıkarabilmesi çok büyük fark yaratır.
Kesinlikle. Ağzınıza, dilinize sağlık Çağla Hanım. Programımızın birinci kısmını sadece burada sonlandırıyoruz. İkinci kısmı mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum bizi izleyenlere, takip edenlere.
Hı hı.
İkinci programda tekrardan sizlerle görüşmek üzere Çağla Hanım. Sevgiler, saygılar efendim.
Sevgiler, görüşmek üzere.
Sağ olun.